Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün. Üstümüz başımız biraz dağınık. Yeni evimize taşınıyoruz.
Evet.
Oğlum ne diyorsun?
Valla çok heyecanlı ve tatlı duygular var içimizde.
Değil mi?
Yani.
Şimdi burası bizim mutfağımız. Ailemizin yeni mutfağı. Yakışıklı yemekleri de inşallah buradan çok güzel bölümler çıkacağını düşünüyorum. Ortalama böyle 42 metrekarelik bir mutfak. Kileri olan, keyifli, inşallah güzel yemekleri paylaşacağımız, aile sofralarında dostlarımızı ağırlayacağımız bir mutfak olacak. Tabii mutfağımız yeni olduğu için bazı eşyaları da yeni alma durumunda olduk. Biz de dedik ki ya bir tane vlog çekelim. Hani yeni mutfağımızı hem sizlere tanıtalım hem de ben de şu an bilmiyorum yani verdik siparişleri ama şurada gördüğünüz gibi bir sürü koli var.
Yani.
Onları tek tek açıp neler almışız, neler gelmiş bakacağız. İstersen
Başlayalım.
ilk kutumuz şöyle açalım. Bu benim mutfakta en çok sevdiğim malzemelerden ya da ekipmanlardan bir tanesidir. Çıkarır mısın? Ben şöyle aşağı çekeyim.
Evet.
Aç aç, beklemeyelim. Aslında şöyle bir şey çıkacak. Yani güzel bir robot smoothie yapmak için ya da işte başka başka şeyleri yapmak için çok güzel bir alet. Sen iyi ki varsın oğlum ya. Bu tek başına olacak iş değilmiş. Hadi bakalım. Da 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 dam. Cihaz ortaya çıksın.
Daha tutturmayın.
Evet. Şimdi yeni mutfağın ilk ürünü çok güzel bir blender aslında. Bu büyük bir blender. Böyle görüyorsunuz haznesi ortalama herhalde 3 litre vardır bu ya. Bilmiyorum, şuradan bakalım. Tabii 2 litre gayet sağlam bir şey var. Bunun da altında tabii ki makina dairesi var. Şöyle çıkaralım. Smoothie'ler yapılır. İşte bir çorba yaptınız, püre haline getirmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Aslında mutfakta her bir ürünü yapmak için kullanabileceğiniz bir alet. Ben çalıştığım dönemlerde diyeyim, bunun gibi çok güzel makineler kullanıyordum. Bu da biraz ev tipiyle profesyonel, semi profesyonel bir makina. Dereceleri var, ölçüsü var. Bayağı sağlam bir makine bu. Ondan sonra inşallah keyifle kullanmak nasip olur. Yani gerçekten çok şık, mutfağımıza da yakışacak. Dediğim gibi yepyeni tarifleri verebileceğimiz bir ürün.
Evet, geçelim yeni kutuya. Büyük küçük.
Biraz fazla, hiç fark etmez. Büyük ver. Daha o kolilerin içinde neler var vallahi ben de bilmiyorum.
Sen ver ben açayım. Evet.
Evet, şöyle yapalım.
Aa, çok güzel Staub'un bir tane güveçliği. Hemen şöyle koyayım. Ha.
Aynen.
Bazılarını Ahmet Furkan seçti. O da şef olduğu için.
Aynen, bunu da bayılıyorum falan.
<laughs>
<laughs> Dışı, içi bombeli, evet.
Oo. Bakın dostlar, bu Zwilling'in bir bardağı. İçinde farklı bir hazne daha var. Bu da güzel bir bardak. Şöyle koyalım. Bunları niçin düşünerek aldın oğlum?
Güzel kokteyli <laughs> hava suyu içeriz diye.
<laughs> Yani su. <laughs> Su için. <laughs> Ha, 4 tane aynısından. Anladığım kadarıyla bu da değirmenlik. Hem de elektronik gibi bir şey değil mi?
Evet, elektronik.
Evet dostlar. İçerisine değirmen olarak tuzunu ya da karabiberini koyuyorsunuz. İşte ne eklemek istiyorsanız. Şurada basma yeri var. İçinden pilleri de çıktı. Bu pilleri taktıktan sonra elle çevirmiyorsunuz da işte zzzz diye bastığınız zaman ne koyuyorsanız onu öğütüyor.
Sırada şöyle çok ufak tatlı bir...
Ha. Sen kokteyl içmeden güne başlayamadığın için.
<laughs>
Bu ne işe yarıyor Ahmet Furkan?
O şeydi ya.
<laughs> Yani sana seçtirmemem lazım bazı şeyleri.
Yok herhalde. <laughs> Evet.
Neyse, bu da kokteyl karıştırıcısı galiba anladığım kadarıyla. Bu da çok güzel bir rende Oxo'nun. Ben böyle kullanım kolaylığı olan, kullanım dostu olan ürünleri çok seviyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Hani derler ya, alet işler el övünür. İşte şöyle güzel çelik bir rende, altında da haznesi var. Bunu da ayrıyeten buradan boşaltabiliyorsunuz. Yani bu da açılabiliyor şu an bantlı böyle.
Ben sana çok güzel bir hediye aldım şimdi.
Oo, bu değil mi?
O değil. Arkamda.
Ha, ver o zaman.
Müthiş bir bıçak.
<laughs> Hadi göster bakayım.
Yani doğum günü hediyesi, aradan da çıkartmış olayım.
Vay, oo.
Aynen. Çok şık bir şef bıçağı.
Aman Allah'ım, hakikaten öyleymiş. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir bıçakmış yalnız dostlar.
Harika bir bıçak bence.
Şuna bakar mısınız? Zwilling'in yine çok klas bir şef bıçağı. Yani benim kendi bıçağım da güzeldir. Bu arada Wüsthof kullanıyorum ben uzun yıllardır. Bu Zwilling ilk defa böyle bir bıçağım oldu. Teşekkür ederim oğlum.
Rica ederim babacığım, ne demek.
Bende bir tane de böyle bir bıçak var mesela. İsmim yazar. Bu da çok keyifli bir bıçak. Santo böyle satır gibi. Küçük ama çok keyifli. Bir Electrolux lansmanında ismimize özel yapmışlardı. Hala kullanıyorum. Çok keyifli bir bıçak dediğim gibi. Bu da hemen açalım. Mutfağımızın ihtiyaçlarından bir tane. Bouquet garni derler Fransız mutfağında mesela. Bunların içine de sebzeler bile koyup böyle sallayabiliyorsunuz bir yemeğin içine. Ya da dediğim gibi işte taze otları koyuyorsunuz, sallıyorsunuz. Daha sonra çıkardığınızda çayınız hazır oluyor. Şimdi dostlar burada yine koliden çıkan nihaleler var. İşte soyacak, çok güzel bir soyacak var. Et kesme bıçağı, makası daha doğrusu, işte spatulalar.
Şöyle mandallarım var. Mesela bu avokadoyu içini temizleyip daha sonra kesmek için kullanılan ve çekirdeğini çıkarmaya yarayan özel bir aparat. Bu da çok keyifli bir aparat. Mesela güzel bir maşam var. Bayağı böyle barbeküde, dışarıda, bahçede mangal yapacağımız zaman kullanabileceğimiz. Bir şey yıkayacağınız zaman mesela sürtmek istiyorsanız böyle bulaşık yıkarken ya da bir şeyleri sürteceğiniz zaman çok güzel, tam böyle ergonomik, ele gelen güzel bir fırça var. İşte lavabonun içine koyacak olduğunuz bu süzgece kadar, spatulalara kadar ve bazı şeyleri yine sürtmek, bulaşıkları temizlerken sürtmek için de bunun gibi ürünler var. Evet dostlar, mutfağım böyle. Şurada güzel bir kilerim var ama şu an tam düzenli değil. Bunu kapattığınız zaman kiler olduğu belli olmuyor. Biraz gizli bir detayı var. Kütüphaneler falan var burada. Kitaplar gelecek. Karşı tarafta çok güzel kitap kutular var. Burayı açtığınızda işte kiler oluyor. Ondan sonra işte burası cam bir kapı. Buradan evin içine gidiyor. Hala yeni taşındığımız için daha dün girdik buraya. İşte burada güzel bir kütüphanelik alanım var kitapları koymak için. Burası güzel bir buzdolabım var. Davlumbazım. Çok şık bir siyah bir davlumbaz. Arka taraf işte böyle çay, çorba, bir şeyler, kahve yapmak için güzel bir alan. Diğer tarafta da şurada fırınlarım var. Onlarda da işte bir tane mikrodalgam var, bir tane de klasik fırınım var. Burası da böyle ocağa yakın. Olabildiğince hem aslında çekim yapmayı da düşündüm. Ya dedim ben burada çekim de yaparım. Ama böyle kendi keyfime göre dizayn ettiğim bir mutfak oldu. İnşallah dediğim gibi Allah tadıyla oturup sizlere de güzel güzel tarifler vermeyi nasip eder bana. Hadi başlayalım.
Bu ne acaba?
Kettle. Vay kuzum benim. Şu kettle'ın altı ama dijital bu anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ha.
Çok tatlı bence ya.
Evet, görsel olarak da çok şıkmış.
İnanılmaz tatlı.
Buraya çayı ya da istediğin şeyi dolduruyorsun, kapatıyorsun, demliyor öyle mi?
Aynen. Evet.
Değişik bir kettle'mış. Teşekkür ederim.
Ben de beğendim.
Bu da doğum günü hediyesi.
<laughs> Hepsi doğum günü hediyesi şu an.
<laughs> Hepsi doğum günü hediyesi. Ver yenisini bakalım neler var. Bu kahve makinesi mi acaba?
Olabilir. Bu o olabilir. Evet, kahve makinesi.
Oo, bu en sevdiğim şeylerden biri olabilir.
Benim de.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kahve makinesi aslında bizim hayatımızın en zevkli anlarına şahitlik edecek bir cihaz.
Aynen.
Şurada da şeyi var bak. Herhalde yaptığın espresso, kafe cream, cappuccino, macchiato. Bayağı çeşit yapıyor anladığım kadarıyla. Bu da güzel bir kahve makinesi.
Benim hatırladığım kadarıyla ben bunu özellikle şeyini çok beğenmiştim. Telefonla bağlanabiliyordu.
Yani şu saatte 6'da kahvem hazır olsun diyorsun.
Aynen.
Her şeyini koyuyorsun. O saat 6'da sana kahveni demliyor.
Aynen. Yes.
Güzelmiş. Kafana dikkat et.
Evet. Mikser.
Ha, mikser çok iyi.
Evet.
İşte dirsekleri var. İşte hamur yoğurma. Bu mesela hamur yoğurmadır. Şu. Bu genelde tart hamuru yoğurursun. Bunu normalde işte poğaça, börek tarzı hamurlar yoğurursun.
Evet.
İşte bir de bunun teli vardır. Krem şanti yapmak için çırpma da kullanırsın. Bayağı sağlam bir makine bu arada. Yarı profesyonel. Vay vay vay. Bunda ne var mesela merak ettim. Aa, beherler var, evet. Şöyle litrelik, aslında bu tarz litrelikler benim mutfakta çok sevdiğim ürünlerdir. Hem gram tartarsın hem likit tartarsın hem de oz diye biliyorsunuz bir sürü şeyleri var ya, ölçü birimleri. Ha bak bunlar saklama kaplarım. Kesinlikle hava almıyor. Şunu böyle kapatıyorsunuz. Kitleme yeri var burada. Şuradan kitlediğiniz zaman hiçbir şekilde hava almıyor ve mükemmel bir ürün. Bu da çok güzel bir saklama kapları aslında. Şöyle göstereyim. Hem tencere olarak kullanılıyor benim anladığım kadarıyla bu. Ocağa koyuyorsunuz. Pişirme kabı görüyor musunuz? Bakın induction ocağı her şeye uygun. Aynı zamanda yemeğiniz kaldı. Ocakta böyle pişiriyorsun yemeğini. Kaldırıp dolaba atabiliyorsun. İşte böyle güzel borcam diyoruz ya, klasik işte tart tabakları. Hem saklama kabı hem pişirme için kullanabiliyorsunuz.
Bu bizim Uğur Bey'le. <laughs> Günde 10 tane yediğimiz şeyi bize haşlayacak bir makine.
Heh. Oo, yumurta haşlama makinesi. Evet. Ha, buharda haşlıyor bence bu. Aynı o Çin mutfağında yapılan o haşlama sistemi vardır ya, onun mantığında.
Bence de buharda. Aynen. Bu da çok güzel bir set. Yani müthiş bir set.
Aa, bana şef olarak bıçaktan bahset babacığım, yeter ya.
Evet.
Şimdi beni fethettin. Öbürlerini, makinaları o kadar şey yapmıyorum da.
Çıkan ses çok iyi değil mi?
Oo, evet çok iyi. Bak şöyle.
Şimdi.
Vay, çeliğin sesi.
Keyif veriyor.
Ateşteyim, ateşte, ateşte, kalbim düştü bir kıza işte.
Bir Ah, tam oldu.
Ateşteyim ben ateşte. Çeliğin sesi. <laughs>
<laughs>
Ver bakalım, devam et. <laughs> Çeliğin sesi. Kızım sen ne düşünüyorsun? <laughs>
Çok iyi değil mi? Nasıl kaçıyor? <laughs> Gösterme beni diye.
Ha, niye kameradan kaçıyorsun şu an?
Çok <laughs> güzel olduğunu düşünüyorum.
Ha? <laughs> Hadi ver bakalım.
Sürahi.
Ha, Sürahi nene geldi şimdi. <laughs> Hatta bunun şöyle bir özelliği var. Eğdiğiniz zaman şu bir tane aparatı var, böyle oynuyor. Dökerken çok safe, çok güvenli, güzel bir döküşü var. Bir sürahi. Bu rondo mu? Kahve öğütücü mü? Bu her şeyi öğütüyor ama kahve.
Öğüten bir şey. Evet.
Aa bak benim burada, bu benim eski evimden şu kahve öğütücüsü arkadaşlar. Sanıyorum 2008, bugün 2021, 13 yıllık bir kahve öğütücüm benim. Bu büyük emektar yani, çok anısı bende büyüktür ve hala da canavar gibi de kahve öğütür.
Evet.
Ama bu yeni kahve öğütücüm. Onun pabucu dama atıldı mı? Tabii ki atılmadı. Onu da kullanacağız inşallah ağız tadıyla. Sadece kahve değil bu arada. Otlarından tutun da rondo yani, aslında bir nevi rondo işi de görüyor bu.
Evet.
Tamam, süper.
Sana YouTube'a bölüm çıkartacağım bir makine aldım.
Krep makinesi. Yani bunu Fransızların krep süzet vardır meşhur. Bak bu çok enteresan bir şey. Bunu göstermem lazım yani. Bu krep makinesi elektrikli. Böyle krebi çevirme tahtası falan var. Bir de böyle yayma.
Bir ara fame olmuştu bunu yapma işi.
Evet evet.
Instagram'da falan bayağı.
Şimdi bu böyle tamam işte bu iki çubuğu var, iki tane aparatı var.
Şurada çubuğu atayım. Aynen.
Bunu takıyorsunuz elektriğe. Şurası ısınıyor. Yaptığınız krebini döküyorsunuz. Daha sonra da şu dalga motorla böyle yayarak, Fransa'da da böyle yaparlar. Paris'e falan gittiğimde görürüm, sokak lezzetleri vardır. Krep süzet onlardan bir tanesidir. Böyle yayarlar. Alırken de şuradan kaldırıp tık çeviriyorsun krebi. İçerisine işte mesela tuzlusunu yapıyorlar. Ben bayılıyorum. Somon, peynir falan koyuyorlar. Daha sonra kapatıyor.
Tuzlu, tatlı, aynen bir sürü çeşidi var.
Acayip iyi oluyor. Ya bu bizim hafta sonu aslında kahvaltıdan sonraki öğünlerimizde de gayet güzel bir iş yapabilir. Krep makinesi.
Şimdi daha güzel bir şey geliyor.
Ver bakalım ver. Ne geliyor, sen biliyorsun bu işleri. Ver bakalım ne geliyor, merak ettim.
C vitaminimiz.
Aa, C vitamini. Sabahları spor sonrasında after spor Allah'ın izniyle böyle şey yapabileceğimiz.
Evet. Doğal şeker ve vitamin.
Evet. Aa, düdüklü tenceresiz olmaz. Annem dedi ki özellikle oğlum bak mutfağa dizerken <laughs> mutlaka bir düdüklü tencere al dedi.
Ha, bu hem düdüklü tencere oluyor hem normal kullanılabiliyor.
Gerçekten çok özel bir düdüklü tencere. Dökümden yapılmış. Hem normal kullanım hem de böyle düdüklü olarak kullanılabilen. Normal kullanılacağı zaman bu kullanılıyor. Ocakta bir yemek yapıyorsunuz mesela. Macar gulaş mesela ya da kuru fasulye, fark etmez. Şu an bunu ben kullanmayı bilmiyorum ama ha şu buldum.
Yani yana açıp şöyle genişlettiğiniz zaman makinayı kaldırıyorsunuz. Daha sonra da tık diye kapatıyorsunuz.
Uzay mekiği gibi değil mi?
Harbiden çok iyi ya. Babaannem ne işkembe yapar bundan. <laughs>
<laughs> Ya kesinlikle mum var.
Bak.
İşkembe.
O bizim döküm tavanın bir küçüğü bu. Stav'ın. Bu da acayip ürün. Bunu da alalım.
Bu da şey krep olması lazım. Ama döküm krep tavası olması lazım.
Ha.
Evet, döküm krep.
Vay, bayağı ağır bir şey ha bu. Bakar mısın? Kalınlığına falan baksana.
Çok tatlı.
Evet, gayet güzel görünüyor. Vay vay vay. Evet, bu nar çiçeği bir döküm tencere. İnanılmaz güzel rengi var. Patlak böyle. Bunu da şöyle koyalım. Şuraya patatesi ya da neyi koymak istiyorsanız hazneye oturtuyorsunuz. Sonra çektiğiniz zaman karşıdan pırt diye <laughs> bir daha söylüyorum, pırt diye çıkıyor. Yani hikaye şu. Şu çalışma mekanizması bu.
Ev tipi, aynen.
Tık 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 tık. Ne ev tipi ya? Ordu doyar bununla ya.
Aynen, otelde daha büyükleri var ya bunun.
<laughs> Tabii tabii.
Biraz daha minisi olmuş onun. Müthiş bir zırhlama aleti.
Aa, çok iyi. Tamam. Bu da güzelmiş bak. Şöyle koyuyorsunuz mutfağınıza.
Evet.
Daha sonra çıkarıyorsunuz. Neyi zırhlamak istiyorsanız böyle tek elinizle tık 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 tık. Bundan çok güzel Adana yapılır ha.
<laughs> Urfa, Adana.
<laughs> Düşünsene bununla böyle Adana Urfa yapılır. Hatta şöyle tutma yeri şöyle. Böyle güzel böyle Adana Urfa yapılır bundan. Bunu deneyeceğim ama bir YouTube kanalına özel tarif çekeceğim buna. Çatal bıçak takımı.
Evet, ben bunu çok beğenerek aldım bak.
Vay.
Bu da
Vay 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 vay. 98 parça yeni gelinler için.
laptop kutusu gibi.
<laughs> Vay anasını, baksana yalnız. Zibilliğinin güzel bir takımı. Orada da işte servis maşaları, işte et kesim şeyleri, kaşıkları falan var. Gayet güzel. Babacığım biraz yoruldum ben ya.
<laughs> Ben de yoruldum.
Bahçede bir kahve mi içsek?
Bence içelim.
<laughs> Ne dersin be ya? <laughs> O zaman hadi kahveye gidelim biz.
<laughs> Kesinlikle içmeliyiz. Hadi gidelim.
Afiyet olsun babam.
Afiyet olsun hoş.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz işlerin böyle keyfi var ama bir taraftan da biraz yorucu. <laughs>
Ama tatlı bir yorgunluk değil mi yani?
Evet, yani eve taşınmamız gerçekten ev taşıma işi çok zor.
Evet.
Biz bu siparişleri vereli çok oldu ama eksiklerimiz var mı bilmiyorum. Bence var.
Bence de var. Birkaç tane arada eksiklerimiz var.
Ha?
Kullanıldıkça biraz daha ihtiyaç doğacak şeyler var.
Ama çoğu da gelmiş gibi sanki.
Evet gelmiş. Ya biraz daha kullandıkça daha çıkacak o ortaya.
İnşallah. Hı.
Kullanmadıkça yani bilemeyiz ki.
Sen mesela ne hayal ediyorsun? Burada ne yapmak istiyorsun? Var mı öyle kafanda bir şey?
Kahve çok.
<laughs> Ya yemek olarak soruyorum ben.
<laughs> Kahve makinesi. Yumurta. <laughs> Yumurta yapmak istiyorum.
<laughs> Ben sana neler pişireyim o zaman? Et pişireyim şöyle. Güzel tavuk göğsü pişireyim.
Et. <laughs> Tavuk göğsü olur.
Güzel tarifler vereyim ben sana.
Pilav olur.
<laughs> İyi ya, mutfağımızı adım adım yerleştiriyoruz. Zaten önümüzdeki hafta da çekimlere başlarız diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Birlikte bir tane çekelim mi?
Ne çekelim?
Ne bilmem, düşün bakayım. <laughs> Ne çekelim? Sen tarifi bul, ben pişireyim.
Ben pişirmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Yo, sen de pişir. Birlikte pişirelim. Ya da şöyle yapalım.
Tamam.
Ben bir yemeğe pişireyim, sen bir yemeğe pişir.
Olur.
Hani öyle de olabilir.
Olur.
Böyle karşılıklı konuşuruz işte yani, atışırız.
Güzel olur. Olur olur.
E sonuçta sen de bir şefsin yani.
<laughs> Bunu ikinci kere böyle.
<laughs> E tabii canım, var yani.
Ya senin yanında şimdi olmuyor yani.
<laughs>
Hani sen yokken olabilir de. Sen varken olmuyor öyle şey.
Eyvallah, iyi gününde bir Semih diyelim o zaman.
<laughs> Bu da
<laughs> Hani bir Alex değil ama hani iyi gününde bir Semih diyebiliriz Furkan için. Çok şükür bugün güldük, eğlendik. Çok da keyifli bir gündü çok şükür. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Muhabbetle kalın.